Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün yanımda annemle kardeşim olan Ravza var. Bugün arkadaşlar annem ve Ravza ile birlikte yaptığımız sinemacıda, yani sinemada e, güzel oyunlar oynayacağız. Bakalım neler olacak. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak biz e, orada sinemada oynayacak karakterleri belirleyeceğiz. Kendimiz karakterlerimizi kuracağız. Bunu kenara alalım. Ve biz karakterlerimizi kurmadan başlayalım. İlk ben kendi karakterimi kurmak istiyorum. Tamam, biri bu.
Bak biri de bu olsun. Bu.
Biri de bu olsun.
Evet. Bu anne olabilir.
Tamam, bu da annem olsun.
Tamam, bir tane daha kıza ihtiyacımız var.
Bunu da
Küçük çocuk mu?
Normal bir kız olsun.
bu.
Bu olabilir. Evet. Bir de küçük çocuğa ihtiyacımız var.
Çocuk erkek olsun. Bize kız mı olsun?
Kız.
Kız olsun.
Tamam.
Kız severiz. <laughs> Aa, çok kız varmış. Aa, ben bunu beğendim. Bu tam haşere küçük bir kız. Bunu beğendim.
Ben de tam bunu beğendim.
O çok küçük. Bu olsun bence.
Tamam. Bu kıza saç seçelim. Şunu takalım. Tamam, bu saç oldu. Şimdi küçük kızımıza kıyafet giydirelim. Şöyle normal bir kıyafet giydirelim. Bu olsun mu?
Evet, günlük bir kıyafet. Sinemaya gidecek. Olabilir.
Şimdi kızlara kıyafet giydiriyoruz. İlk olarak anneden başlayalım. Anneye tam bu böyle bir <laughs> kıyafet olur.
Bakayım.
Çünkü en çok anne kıyafeti bu.
Eşofman.
Ben yeterliyim.
Çok iyi bir kıyafet. Arkada da kıyafetler var burada. Şimdi bu kızımıza ne giydirsek?
Bu kıza sanki bir elbise.
Şunu giydirelim.
Aa, evet, o sarı.
Şu. Sarı.
Sarı yakışır ona.
Evet.
Şunu da giydirebilirdik yani.
Sarı oldu. Tamam, bu, bu yakıştı buna. Bakalım buna. Oldu.
Evet, bence de oldu,
Evet.
Dur,
güzel oldu.
Şimdi bunu.
bunu ben giydirebilir miyim?
Buna da bunu giydirelim.
Şu.
Bakayım.
Wow. Evet arkadaşlar, bizim karakterlerimiz hazır. Burada üç arkadaş var ve bir anneyle bir çocuk var. E, hepsi birlikte sinemaya gidiyor. Orada karşılayacaklar. Bakalım nasıl olaylar olacak. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, sinemaya geldik. Hadi girelim. Çok heyecanlıyım. O Minecraft filmini çok zamandır izlemek istiyordum bayağıdır.
Evet kızlar ya, ne iyi ettik ya.
Evet, hadi.
Ben de çok heyecanlıyım, çok merak ediyorum.
Hadi hadi hemen mısır.
Hadi kızlar, mısır ve içecek alalım.
Tamam, ilk sen al, biz sonra alalım.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, ben mısır istiyorum. İçecek olarak ne var?
İçecek olarak limonata, çilek limon limonata, yani çilek aromalı bir limonatamız var. Ve bir de yaban mersinli bir içeceğimiz var.
Yaban mersini sanırım. Tamam, yaban mersini içecek alacağım. Mısır alacağım.
Tamam.
Ekstradan cips, lollipop e, ve donat gibi şeylerimiz de var.
Aa evet.
İster misiniz?
Ya evet, benim de aslında biraz karnım aç ya. Donat alabilirim.
Tamam, çikolatalı var, yaban mersinli var ve üzümlü var.
Üzümlü alayım. Ee, bir de cips de alayım.
Hangi cipsi istersiniz?
Ee, yeşil olandan olsun.
Tamam.
Ne yapıyorsun yeter, hangi birini yiyeceksin?
Ya kanka ya ben yemek yemeden gelmiştim de sinemada şimdi atıştırırım diye düşündüm.
Ben biraz atıştırdım, meyve yiyip geldim. O yüzden çok aç değilim.
Hmm, ben bunlarla artık idare edeceğim. Tamam, bu kadar olsun.
Tamam. Borcunuzu çıkışta ödeyebilirsiniz.
Hmm, hmm, hmm. Aa, bu mısırın tuzu yok. Tuz alabilir miyim?
Tabii ki hemen yanınızda tuz var. İsterseniz kendiniz atabilirsiniz.
Pekala. Tamamdır, teşekkürler.
Teşekkürler. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Hoş bulduk.
Ben bir tane patlamış mısır alayım.
Hemen başka ne istersiniz?
Bir tane cips ama yeşil olsun.
Cips ve lollipop gibi şeylerimiz de var. Tamam. İçecek veya donat ister misiniz?
İçecek isterim, o da çilekli olsun.
Tamam. Başka bir şey ister misiniz?
Ee, yok, bu kadarı yeter.
Bence de yeter. Sen zaten yemek yiyip geldin. Haberim var. Seninle konuşurken yemek yiyordun.
Zaten altı üç tane bir şey sanki çok.
Hadi hadi. Merhaba, hoş buldum. <laughs> Söylemeden. Ee, ben bir mısır alayım. Tamam. Ee, bir donat alayım. Hangisinden istersiniz? Mavi. Evet, ben bu kadar. Tamamdır. Şöyle tuz atayım. İyi günler. Evet, bu taraftan buyurun.
Ay kızlar hadi hadi, çok heyecanlıyım ya.
Ben de çok heyecanlıyım. İstediğiniz yere oturabilirsiniz. Kızlar bence en arkaya oturalım.
Ben tabii ki en yüksek, en arkada.
Evet, en iyi oradan görürüz.
Evet, ben de.
Oraya geçelim.
Ama iki kişilik.
Ee, olsun kanka, sen de öne geç ya. Ne olacak ki sanki?
Of, tamam geçtim. Bekleyelim bakalım. Ee, daha ne kadar bekleyeceğiz acaba?
Bir on dakikaya film başlayacak. Zaten önden reklamlar veriliyor.
Tamam. Of, bugün bu Minecraft filminin kaçıncı oynatıcı oldu ya? İçim dışım Minecraft oldu.
Evet ya, ne kadar çok izlendi. Ne kadar çok kişi geldi. Umarım bu son seans olur.
Anne, anne, gel, anne, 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 hadi patlamış mısır alacağım, hadi anne.
Ah, birileri daha geliyor. Tabii yavrum, sakin ol. Tamam. Kızım sakin ol, sakin ol.
Patlamış mısır bitmiş.
Evet, az önce patlamış mısırlarımız tükendi. Bu da son seansımız olduğu için tekrar patlatmadık.
Nasıl ya? Ama hiç patlamış mısır olmaz olur mu? Film izlemeye geldik hanımefendi.
Ya isterseniz farklı şeylerimiz var.
Hayır.
Yani bir bak bakalım kızım, belki beğendiğin bir şey olur.
Bence bu patlamış mısır değil ki.
Evet, değil. Çünkü bitti patlamış mısırlarımız.
Hayır, bence bu patlamış mısır.
O cips.
Hayır anneciğim, o cips.
Ama baksana burada yuvarlak şeyler var.
Hanımefendi, o yuvarlak mısır cipsleri olur ya, onlardan.
O zaman alayım ben bundan.
Tamam.
Lollipop alayım.
Lollipop.
İki tane, iki tane.
Hayır anneciğim, bir tane al, bir tane yeterli.
Hayır, iki tane.
Kızım.
İki tane anne, iki tane.
Başka bir isteğiniz var mı?
İçecek.
İyilik limonata ister misiniz?
Evet.
Hanımefendi siz de çocuğa sorup sorup koyuyorsunuz. Bana sorsanız da ben onun annesiyim.
Tamam.
Tamam siz.
Bu kadar yeter.
<laughs> Yani.
Aa, çocuğun isteğine göre öyle verilir mi canım?
Tamam.
Bu kadar yeter. Anne sen al bunları.
Gel buraya kızım. Gel buraya, sen havalarda niye uçuyorsun bakayım? Yanımda dur. Sadece bir tane bir şey alma hakkın var. O aldıklarını hemen geri koyuyorsun çabuk.
Hmm. Cips cips.
Aferin, en zararlısını seçtin. Allah Allah.
Bir de içecek.
Tamam neyse, hadi içecek de al.
<laughs> Çekil abi.
Zaten su almayı da unuttuk. Hadi bakalım.
Ben size filmin yerini göstereceğim. Dur.
Teşekkür ederim.
Buyurun bu taraftan. Buyurun.
Anne ben en arkaya geçeceğim.
Buyurun.
Anne ben en, en arkaya.
Kızım dur, beni bekle.
En arkaya. En arka.
Beni bekle kızım. Aa, arkalar dolu. Hayır bak orada ablalar var. Gel, önde boş yer varmış. Oraya oturalım.
Tamam tamam.
Tamam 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 tamam.
Of ya ne güzel, keşke biz olsaydık sadece filmde. Aynen. Evet, filmimiz başlamak üzere. Mukadder Hanım filmi oynatabilirsiniz. İyi seyirler.
Anne başladı.
Başlıyor.
Anne anne gördün mü? Anne başladı.
Ya kızlar başladı. Çok heyecanlıyım ya.
Ben de çok heyecanlıyım.
Kaç, kaç aydır bu filmi bekliyorum.
Evet.
Anne ben susadım.
Susadın mı? Hay Allah. Kızım biz su almayı unuttuk ya. Biraz limonatandan iç hadi.
Hayır hayır ben susadım.
Anneciğim tamam, limonatandan iç birazcık.
Hayır ben susadım limon.
Hayda, bunlar sürekli konuşup duruyor. İşimiz var.
Ay hiç sorma ya. Of, keşke sadece biz olsaydık. Niye geldi ki bunlar?
Anne ben susadım gene.
Kızım limonata içerken nasıl susuyorsun? Anlayamıyorum. Tamam hadi.
Anne ben limon alamadım.
Hadi gidelim de gel bakalım. Gidelim de su alalım gel.
Tamam.
Hanımefendi çekilir misiniz?
Bir saniye çekiliyoruz. Kızım gel hadi. Hadi.
Göremiyoruz ki.
Oh be, gittiler. İnşallah geri gelmezler.
Evet ya.
Aman anne aldık suyu, hadi gel.
Of geliyorlar.
Öyle Ravza öyle gel.
Of geliyorlar.
Tamam anne aldık hemen. Hemen suyu aldık.
Hadi. Tamam kızım hadi. Hadi geç bakalım köşene.
Kaydım.
Ay, par ay pardon, çok pardon, çok pardon.
Of. Filmi görebilseydik yarısını bile göremedik, izleyemedik ki.
Çiçekleri severim. Çiçekleri severim.
Kızım biraz sessiz ol.
Anne, anne, anne benim, anne benim dişim geldi.
Hanımefendi biraz sessiz olur musunuz acaba?
Ya çok pardon, çok özür dilerim ya. Çocuk işte. Tamam kusura bakmayın.
Anne dişim geldi anne.
Kızım az önce çıktık. Neden söylemedin?
Ya anne o zaman yoktu.
Tamam hadi gel, gel hadi gel. Ay, ay kusura bakmayın hanımlar ya. Pardon, çok pardon.
Pardon pardon ama yani siz pardon deyince bizim görebilmemiz de değişmiyor yani.
Tamam anne.
Oh be, iki dakika rahat izleyebiliriz sonunda.
Koş kızım koş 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 hadi koş koş koş. Film kaçtı ya. Filmin yarısı bitti ya. Ay, ay pardon pardon çok pardon çok pardon.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz ya?
Kızım gel buraya anneciğim, tamam gel hadi bakalım.
Keşke biz en öne otursaydık ya.
Kızlar donat bayağı güzeldi de benim sadece mısırım kaldı.
Ben donat anladım ki bileyim.
Tamam neyse, mısır da en güzel zaten oluyor.
Anne bunlar bitti. Anne kıyafetim
Kızım ne yapıyorsun sen? Kızım niye bir rahat durmuyorsun? Of ya. Ay.
Giy şunu. Gir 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 gir.
Gel, geçireyim gel bakalım.
Hanımefendi bura bebek bakma yeri mi acaba?
Gel bakalım. Ya lütfen biraz anlayışlı olur musunuz?
Hanımefendi sizin yüzünüzden burada kaç saattir film izlemeye çalışıyoruz, farkında mısınız?
Tamam anlıyorum anlıyorum ama yanımda çocuk var. Lütfen biraz anlayışlı olun.
Evde izleseydiniz keşke.
Aa, gel kızım hadi kızım tamam güzel güzel izle bakalım.
Anne ben mısır istiyorum. Anne ben mısır istiyorum.
Tamam kızım çıkınca alırız.
Ama anne ben şimdi istiyorum. Annem ben mısır istiyorum.
Kızım ama biliyorsun mısır bitmiş şu anda alamayız.
Ya anne ben mısır istiyorum.
Of inan ki şu an yapabileceğim bir şey gerçekten yok. Çıkınca alırız.
Aa, abla sen de mısır var bana verebilir misin?
Kızım kızım ne yapma kusura bakmayın ya.
Ya. Tamam şöyle verelim o zaman. Al bakalım.
Teşekkür ederiz. Hadi anneciğim filmini izle.
Anne bir kalksana. Bir dakika bir dakika. Hadi hadi hadi.
Kızım kızım ne yapıyorsun kızım?
Abla, abla sen de birazcık bana versene.
Ben veririm ablacığım. Al bakalım.
Yok. Ya hepsini versen ne oluyor?
Kızım buraya gelir misin? Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Kızım çabuk buraya gel.
Aa, çok teşekkürler. Anne kalk, anne kalk.
Kızlar ben gidiyorum. Yeter artık, ben dayanamayıp şikayet etmeye gidiyorum.
Bence de kanka.
Ne oldu, söyledin mi? Söyledim, gelecek birazdan.
İyi ettin ya. Şuna bak film bitti biz hiçbir şey anlamadık.
Hanımefendi biraz sessiz olabilir misiniz acaba? Şikayet geldi de.
Evet ya çok haklılar ama ne yapayım çocuk filmi çok izlemek istiyordu. Maalesef çocuk işte yapabileceğim bir şey yok.
Tamam, biraz daha dikkatli olsanız seviniriz.
Aynen çok dikkat edeceğim. Teşekkür ederim. Kızlar kusura bakmayın.
Anne, anne tacım düşüyor anne.
Anneciğim artık durur musun bak.
Ama benim elim dolu anne, ne yapacağım?
Ay bu, o tacı sana kim dedi tak diye? Koskoca tacı takmışsın kafana. Benim gelin tacımı takmışsın kafana koskocaman.
Ya ne yapayım, çok güzel. Ya artık birazcık sessiz ol.
Ya maşallah sohbetiniz güzel herhalde.
Ya evet hiç sormayın benim gelin tacımı takma dedim. Gelirken başına taktı. Şimdi de diyor ki düşüyor.
Hanımefendi siz ne yaptığınızın farkında mısınız acaba? Bildiğiniz film bitti, biz hiçbir şey anlamadık, tek kelime duymadık ya.
Ya evet çok haklısınız. Ama ben haksız mıyım sizce? Şu taç olmuş mu için kombine?
Hanımefendi madem çocuğunuza göz kulak olamıyorsunuz, bakamıyorsunuz, evde otursaydınız.
Aa nerede oturacağım sana mı soracağım? Allah Allah.
İnsanları böyle rahatsız etmeye hakkınız yok.
Bir şey de diyemedim kızım ya. Kızım lütfen konuşmayalım tamam mı? Film sonuna kadar susuyoruz.
Anne çişim geldi. Anne, karnım acıktı. Anne susadım. Anne mısır istiyorum. Anne şeker istiyorum.
Uykum geldi.
Ha kızlar yeter artık, ben kafayı yiyeceğim ya.
La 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 la.
Hey küçük, sessiz olur musun biraz?
Ne?
Sana dedim biraz sessiz olur musun? Filmden hiçbir şey anlamadık.
Ben burada oturacağım.
Of tamam, orada otur ama sessiz ol, tamam mı?
Tamam evet sessiz ol.
Tamam. Benim mısırım bitti, bana birazcık verebilir misiniz?
Zaten bütün mısırımı sana verdim ya. İki paket mısır yedim, doymadın mı?
Evet, mısırlarımızı vermiyoruz. Hayır canım, biz yiyoruz, tamam mı?
Evet, hem bu senin sağlığın için de zararlı.
Üstüne üstüne atma.
İstiyorum, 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 istiyorum. Hayır, hayır, istiyorum, istiyorum.
Aa, ne yapıyorsun?
Al sana, al sana, al sana mısırları dökeyim ha?
Ne yapıyorsun?
Yap, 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 yap.
Ne yaptın ya? Yeter artık. Gelin kızlar gidiyoruz.
Ay ya of kızlar, kusura bakmayın ya.
Yap, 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 yap.
Gerçekten bu sefer bakıyoruz hanımefendi.
Kızım buraya gel çabuk.
Yap, yap. Tamam anne.
Sen ne kadar yaramaz bir çocuksun ya.
Hanımefendi lütfen dışarı çıkar mısınız?
Of tamam, çıkıyoruz. Yürü bakalım, seni bir daha asla sinemaya getirmeyeceğim ya.
Hı, küstüm.
Bu kadar yaramazlık olur mu hiç?
Of gene benim başım oldu. Bu kadar yorgunum bir de mısırları toplayacağım. Bir sürü başıma iş çıktı ya. Bir susmadılar. Aa yeter artık ama ya. Böyle rezillik görmedim.
Hiçbir şey anlamadık filmden.
Bir kelime duymadık be.
Ee, pardon bakar mısınız? İçeride bir sıkıntı mı çıktı?
Efendim. Evet, önümüzde oturan çocuk kız film boyunca hiç susmadı. Hep bizi rahatsız etti. Üstelik mısırlarımızı aldı ve yere döktü.
Aa, kızlar kusura bakmayın. İsterseniz size e, bir bilet daha vereyim ben. Yarınki seansa tekrar gelin, olur mu?
Aa çok teşekkür ederiz. Çok iyi olur.
Aa, evet olur olur.
Yay.
Yarınki seans kaçta acaba? on ikide. Tamam süper.
Oo tamam ya, okul çıkışında.
Tamam hadi.
Çok teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Anne mısır mısır?
Hey buraya gel. Kızım çabuk buraya gel. Gel buraya kızım.
Hanımefendi içeriden bir sürü şikayet geldi. Lütfen bir dahaki sefere dikkatli olun. Çocuğumuz var anlıyoruz ama biraz dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet. Evet evet çok haklılar ya. Maalesef kızım biraz yaramaz. E, hiperaktivite tanısı var. Çok hareketli. Durduğu yerde duramıyor. Ama bu filmi de çok izlemek istiyordu. Kıyamadım, getirdim. Gördüğünüz gibi şu an ortada yok. Kızım neredesin?
Buradayım.
Gel, gel kızım buraya.
İstiyorum, mısır istiyorum. Olmazsa beni satsınlar burada.
Kızım mısır makinesinin içinde ne işin var? Gel
Beni
Hanımefendi orası
buraya.
satsınlar.
yaydı.
Aa, gel buraya kızım ya.
Ee,
Of patlayacaksın ya. Gel, gel anneciğim.
patlamam.
Gel anneciğim.
Patlayacak mıyım ben?
Of her yere döktüler şimdi.
Evet.
Bir şey yok.
Evet, bize sanırım bize kızıyordu ama adam da haklı yani. Of kızım.
Ay.
Anne, özür dilerim.
Efendim. Ya.
Biliyorum ben ben çok çok yaramazlık yaptım. Lütfen beni tekrar getirebilir misin buradan?
Sen de bir şey anlamadın değil mi filmden?
Evet.
Of hiç de kıyamam ki sana canım yavrum. Ama söz mü bak bir daha getireceğim, o zaman uslu duracaksın. Tamam mı?
Hmm.
Sözümden çıkmayacaksın.
Sen.
Tamam gel bakalım, hadi yarın için bilet alalım.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, ya biz yarın için bilet alacağız ya. Kızım bu sefer söz verdi, uslu duracak.
Tamam, umarım inşallah bu sefer güzel durur. Ay yapma çocuğum, ne yapıyorsun ya?
Ben yapacağım.
Çocuğum.
Çekil çekil.
Kızım, kızım anneciğim söz verdin değil mi? Düzgün duracaksın.
Ee, abi gel, abi gel.
Ee, yarın, e, yarın on iki seansı var mı?
Seans kaçta düşünüyorsunuz? Ee, yok desem yalan söylemiş olurum, var.
Ee, kızımın okuluna on iki çok uygun. Yarın on iki seansına iki bilet alalım lütfen.
Vermesem olur mu?
Nasıl yani ya? Bilet al yani satıyorsunuz, alıyorum. Param, parasını verip alıyorum.
Tamam. Tamam, buyurun iki tane bilet.
Teşekkür ederiz. Hadi kızım.
Abi abi.
Kızım hadi. Gel kızım.
Tamam tamam. Hoşça kal.
Hadi gidiyoruz.
Bak çocuğum, çocuğum ne yapıyorsun?
Kız, kızım ya. Kızım, kızım, kızım bırak abiyi, bırak abiyi.
<laughs> Aa, bıktım ya. Ben eve gidip yapıyorum, sen toplarsın burayı. Yarın on iki seansı da aynı düştüler gene. Hepsi on iki seansa giriyor. Yandılar.
Ya evet ya, kadına yok da diyemedim. Of, yarın kızlarla yine karşılaşacaklar. Çok kötü oldu bu.
Neyse bakalım inşallah su dururlar da bu çocuk gene geldi.
Bakayım ben sana. Ne kadar da güzel.
O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum.
Like, abone, yorum, bye bye.
Bye bye.